Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bunu biliyor musun serimizin yeni videosuna, yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir mum inceleyeceğiz ama normal bildiğimiz mumlardan değil, Lamborghini'nin mumu. Nasıl ya? Lamborghini denildiğinde aklınıza sadece hız mı geliyor? Evet hızlı, evet lüks ama sadece hız değil. Bir de buna bakın. İşte karşınızda Culti Milano ve Lamborghini'nin ortak işbirliğiyle mum. Lamborghini mum. Culti Milano bin dokuz yüz doksan yılında iç mimar Alexander Argati tarafından kurulan lüks yaşam tarzı ve koku markası. Lamborghini gibi lüks markalar son dönemlerde kullanıcı deneyimine önem gösteriyor. Ve bu tarzda işinin ehli olan markalarla birlikte daha ulaşılabilir aksesuarlar üretme kararı alıyorlar. Bu kararın amacı hem kullanıcılarla marka arasında bir bağ oluşturmak hem de markayı benimsemelerini sağlamak. Özellikle de sınırlı sayıda üretilmesi de o ürünü elde etme arzusunu fazlasıyla doğuruyor. Peki ya sizce böyle lüks markaların bu tarz aksesuarlar üretmesi, üretilmesine izin vermesi mantıklı mı? Siz bu tarzda bir aksesuara sahip olmak isteseydiniz hangi markanın hangi ürününü alırdınız, neden? Yorumlarda buluşalım. Bu tarzda daha fazla videolar için kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.